Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber İstanbul'a geldik bugün arkadaşlar. Ve gemiye o zaman binelim. Arkadaşlar gemi sallanıyor şu an. Ay, elim titriyor. Havuza bakar mısınız? Ay. Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hareket ediyor. Oo, gidiyoruz. Arkadaşlar şu an gerçekten de çok sabırsızlanıyorum. Manzaramız gitmesin, kaçmasın diye. Arkadaşlar hareket, hareket ediyor. Ay! Göstereyim arkadaşlar, manzarayı çok gösterdim ve arkadaşlar burası başka bir yöne mi gidiyor? Ben mi zannediyorum bunu? Arkadaşlar başka bir yöne gidiyor. Ay, manzaramız gitti. Ya hadi hadi. Arkadaşlar şu an hareket ediyor. Ve e, arkadaşlar e, Kız Kulesi'ne gideceğiz. Ee, şimdi manzaramızı görmek için buradan görsem demirler var. Ay hareket ediyor gerçekten de. Ay arkadaşlar yakından göstereyim o zaman. Arkadaşlar ses geliyor. Bu ne? Şimdi o zaman bakıyoruz. Ay. Hadi bakalım. Burada kaptan da. Alttan mı geçiyoruz? Ben mi öyle zannediyorum? Arkadaşlar alttan geçiyoruz şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar sesimi duyan var mı? Şimdi ay arkadaşlar. Ya gerçekten hava esiyor ve martılar. Şimdi soğuk olmadık çünkü ben soğuğu sevdiğim için arkadaşlar. Ve galiba Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Evet. Kulesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Saçım esiyor. Arkadaşlar şu an yerinde duramıyorum gerçekten.
Arkadaşlar. Şu an bayağı esiyor arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar çok ses geliyor. Oy gösteriyorum arkadaşlar. İstanbul'dayız. Şimdi hadi şuraları da göstereyim. Ay arkadaşlar bir şey geldi. Şu an arkadaşlar arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizleri öpüyorum. Güle güle.